Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynayacağım. Gecenin 2.45'inde çekiyorum. Biraz çılgınlık yapayım dedim. Etkinlik yapıp paket açacağız arkadaşlar. Beğenip beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi be, atamadım. Hadi be. Atın artık. Bellingham, Bellingham. Joe Bellingham attı golünü. Sevindi taraftarını. Hayır, son dakikalar yemeyelim. Dikin. Dikin. Hayır bak, kaçırmayın adamı. Adamı kaçırmayın. Çok iyisin defans. Ha, bitti. Bitir hocam. Bitti. Çok iyi.
Hey, how's your day? What you up to? Weather's pretty bad here. Has it been the same for you? You're pretty cool from your profile. We could back and forth for a little while until one of us gets bored, and then we'll never speak again. So much noise, but nothing cuts through.
Red Bull Leipzig maçımız. Leroy Sané. Şimdi Joe Bellingham. Bellingham Hacı. Hacı dışarıya. Ahmet Zovic bıraktı. Cafu. Cafu verdi. Gergina Hacı. Hacı geçti. Hacı içeri. Gvardiol. Rom. Bıraktı Nkunku. Laimer. Bıraktı Sicil Lager. O nasıl isim öyle? Forsberg. Bellingham. Bellingham. Nkunku. Nkunku. Verdi Simakan. Simakan'dan Forsberg. Vurdu. Gol. Ananı satayım. Son dakika yedik. <clears throat> Hayır ya. Son dakika yedim ya. Neden o kadar boş bıraktınız ki ya?
İyi orta gol getirir. Uy, çok güzel. Kafaya bak be aslanım benim. Nkunku bıraktı Sicilager. Laimer. Şimdi bıraktı Szoboszlai. Cafu gördü şimdi Clark Haris'e gelmedi. Raum gördü Orban. Bıraktı Nkunku. Sicilager. Bıraktı Forsberg. Simon Sicilager. Balde. Zamanı yiyelim biraz. Biraz zamanı oynayalım. Zamanı yiyelim biraz. Dik şimdi. <laughs> Garantiye alalım işimizi. Açalım şimdi. Hadi Volkat. Hadi bismillah diyelim. Hadi. Oo, jeton. Oha! Çok iyi jeton verdi. Şimdi ikinci hesabıma geçeyim arkadaşlar. Bir dakika şunları alayım. İkinci hesabıma geçeceğim. Oradan da o etkinliği yapıp kapatacağım videoyu. Tamam, alırız bunları sonra. Alırım sonra. Arkadaşlar ben ikinci hesabıma geçip geliyorum hemen. Geçtim arkadaşlar ikinci hesabıma. Şimdi oradan da yapalım. Bir bakalım görevlere. Oradan da yapayım görevi. Sonra videoyu kapatacağım. Dur, bari girmişken hesaba mağazadan beleş ücretsiz şeyler var. Onları alalım.
Bir sürü görev tamamlandı. Neyse boş ver şimdi. Tamam, başlayalım hemen. İnşallah zor bir rakip gelmez diyeceğim de eşleştirme devre dışı diyor. O zaman şunu yapalım. İyi orta gol getirir. O nasıl bir şut lan öyle? Laimer. Laimer. Verdi pasını Nkunku. Nkunku'ndan sıcak Lager. Bıraktı Orban. Forsberg. Sıclager. Forsberg. Simahan. Aman diyeyim Andre Silva. Silva. Mal ya bu stoper. Hadi Ferreira. Oğlum ya. Maç verdik bildiğin. Geri zekalı stoper var ya, mal. Dal ya. Hadi iyi orta gol getirir. Vur. Mal ya. Orban. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Stopere çarpması olmayacak tabii ki.
Havertz. Hayır. Hayır. Aslanım kalecim. Dik. Laimer. Laimer gidiyor şimdi. Laimer bıraktı Sicilager ve Tesan. Kvaratskhelia bıraktı Cahil. Cahil. Ya hocam. Nerede bitiriyorsun ya? Ferreira. Cahil'e verdi şimdi Ferreira. Ferreira gördü Joshua. Kvaratskhelia geçemedi. Joshua verdi Andre Silva. Forsberg. Yürüyor Havertz. Gnabry. Hayır ya. Hayır. Nkunku. Kai Havertz. Joshua dikti. Cahil. Gördü arapasını, olmadı. Ferreira. Araya girme çabası olmadı. Laimer. Şimdi bıraktı Szoboszlai. Vetlesen. Cahil'e verdi şimdi. Cahil topuk pası denemesi olmadı. Szoboszlai. Scilager, Beckham, David Beckham almaya çalıştı. Önü boş. Nkunku, Gnabry son anda. Ama bak buradan yiyebiliriz. Dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat. Kvaratskhelia! Son anda çizgi üzerinde. Aslanım benim. Son anda çizgi üzerinde çıkardı. O ne ya? Son anda çizgi üzerinde çıkardı. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia gidiyor şimdi, bıraktı Simakan. Bıraktı Scilager. Nkunku'ya Andre Silva. Şimdi arayı gördü. Nkunku, Gnabry. Nkunku'yu çok durduruyor. Joshua. Şimdi bıraktı Cahil. Scilager bıraktı şimdi Szoboszlai. Topuk pası denemesi geçmedi. Kvaratskhelia çok kötü. Scilager. Beckham koşturuyor arkasından. Kaydı alamadı. Gnabry yine kesti. Gnabry şimdi spitini atıyor. Gidiyor. Gnabry. Gnabry. Hocam faul var tabii ki de. Oha, oyun kastı. Oyun kastı. Son dakika atar mıyız? Boston. Kvaratskhelia. Vur! Hayır! Hocam bitirme.
Bitti. Penaltılara kaldı. Bitir hocam. Mal mısın hocam? Hadi aslanlarım benim. Hadi. Hayır ya. Ya abi. Hadi aslan kalecim. Yes. Şimdi ben sahaya vurmam mı? Üstüme vuracak gibi hissettim. Yönlendirmeyeceğim. Sahaya da vurabilir. Sola vurdu. Aslanım benim. Çok iyisin. Hadi beyler. Hadi Navas. Nkunku. Nkunku sola vurur. Sağa vurdu. Yes. Sağa vuracak. Sol hissettim. Abi hissettiğim yer oluyor ya. Hadi. Hayır, çok kötü vurdum. Yes. Çıkartırsam bitti. Sol gibi hissettim. İşte bu. Biliyordum ya. Aslanım Navas. Oh, aslan kalecim beni iyi kurtardı. Aslanım benim. O Kvaratskhelia'nın çizgiden çıkardığı top çok iyiydi ya. Hadi oğlum kafadan gol atalım, bitirelim bu işi. Boyun çok kısa be. Gnabry. Gnabry gördü ileri. Kimi gördü? Nkunku. Szoboszlai gidiyor şimdi soldan aktarıyor. Oy, pazara yolladı bizim adam. Nkunku bıraktı Laimer. Solu gördü şimdi. İçeri tutun. Havertz tut aslanım benim. Kim o? Tamam. Biz otobüs kullanıyoruz. Dik. Dik. Hadi Ferreira.
Bak yine penaltılara kalmasın. Hayır, yedim. Ya Allah belanı vermesin ya. Son dakika yemeyin şunu. Mal mısınız defans? O hayret bir şey ya. Dal ya. Bir tane kafa vuran geri zekalı da yok. Şimdi Beckham, şunu görelim bakalım. Howard. Bizimkiler havaya zıplayana kadar adam zıplıyor ya. Hayır ya. Hadi stoper. Aslanım benim. Dik şimdi ileri. Joshua. Cahil pardon. Bıraktı Szoboszlai. Raum. Kaydı. Beckham. David Beckham takip ediyor. Beckham içeriye açıldı. Vurdu dışarıya. Son dakika atabiliriz çocuklar. Gör şimdi onu. Dik ileri Kvaratskhelia. Çok güzel. Ne sen ne ara koşuyorsun oraya ki? Adamlara bak uçuyorlar ya. Lager bıraktı şimdi. Simakan. Simakan Kai Havertz. Havertz gördü şimdi Joshua'yı. Mal. Lager bıraktı Simakan. Forsberg. Forsberg şimdi Nkunku'ya bıraktı. Tehlikeli hocam. Forsberg. Dikkat! Aslanım Navas. Seni var ya yerim Navas. Hadi. Buradan gol atarsak harika olur. Aslanım kalecim benim. Ne biçim zıpladı, direğe çeldi.
Szoboszlai bıraktı şimdi Andre Silva. Van Evic ne diyorum, dur. Yanlış dedim. Beckham, Cahil. Hocam bak bu saniyelerde yemeyelim, kırarım bak. Cahil. Şimdi hatalar gelmeye başladı Leipzig'ten. Ben de hata yapıyorum. Çok kastı. Dur, hayır hayır kastı. Laimer. Nkunku. Oo aslanım. Simakan. Gnabry çok iyisin. Hiçbir şey yok hocam. Simakan. Forsberg. Hayır. Ya var ya, hayret bir şeysiniz ya. Ya abi. İnşallah atarım Allah'ım ne olur. Ya abi. Vur. Allah belanı vermesin kaleci senin de. Hadi oğlum son şans. Hocam bitirirsen kırarım bak. Ya bit. <laughs> Ya yok ya, küfür edeceğim şimdi ya. Ya nerede bitiriyor? Şut çekiyorum gol oluyor, bitiriyor ya. Bir tane şey alamadık. Aptal ya. Birisi kafa vuramıyor mu ya? Şöyle bir taktik yapacağım bu sefer. Vur. Şu adamı versem. Vur şimdi. Lan geri zekalı mısınız? Ayakta vursanıza, kafayla ne vuruyorsun orada ya? Oha çok güzel gördü. Nkunku şimdi Laimer. Nkunku bıraktı şimdi Szoboszlai. Kvaratskhelia alamadı. Schlager. Bıraktı Andre Silva. Yok şimdi anasını avradına küfür edeceğim defansın. Aptal ya. 90+1'de gol yiyor ya. Hocam bitirirsen.
Direkt! Yemin ediyorum var ya hiçbir şey demiyorum. Ya abi bu neden bu kadar zor oldu ya? Çileden çıkardı beni oyun ya. Abi gerizekalı yerden atsana ne? Aptal ya. Bir golü yersem var ya. Gnabry koş biraz ya. Adama bak. Kaç kişi çalımlıyor. Ha, şimdi ben seni yemem mi? Haydi aslanım. Arkadan gelemez o. Vur! Aslanım benim. Cahil. Köşeye şırank diye yapıştırdı. Bari golü yerse kırarım. Vallahi kırarım telefonu. Hayır. Tamam. Kaleciye dön. Ben şimdi süreyi oynamaz mıyım? Keylor Navas. Tamam. Paketi açacağım en sonunda. Çok uzun bölüm oldu.
Hey, how's your day?
Hocam bu kadar emek verdik. Bir artık bize Haaland atarsın.
Here, hasn't been the same. Look pretty cool from your
Atma zaten. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.